Evet bir, ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Evet güzel kardeşim, diğer kardeşim, yani diğer adıyla manken kardeşim, yedi ekmeği yemek yiyecekmiş. Pardon, he yedi ekmeği, bundan önce de e, üç ekmeğe bir tane ayran iç, içti. He üç ekmeğe bir yemek.
Tamamdır abi.
Şimdi bu da yedi ekmeği, dört. Hadi bakalım Mehmet Akalın. Hadi babalar açılmasın aralar, beş. İnsan yedikçe yesi geliyor. Altı. Altı kere altı otuz altı, babanın bıyığı yolda kaldı. Yedi. Dit. Yedi. <laughs> Y nokta nokta yedi.
Kardeşim limon getirsene borca. Sadece limon, biber getirme.
İşte şimdi kardeşime, şimdi kardeşime sağlam bir yedi ekmeği yapıyoruz. Al abi görün işte. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Soğan katıyorum değil mi? Manken.
Manken.
Soğan olsun değil mi?
Daltonlar.
İnsan yedikçe yesi geliyormuş. Öyle diyor.
Daltonlar her yerde. Bol malzeme.
Kardeşim yedi ekmeği yiyor. Şaka maka bir yana da yarasın kardeşime inşallah. Vallahi az önce üç ekmeği yemek yedi bak. Vallahi billahi hem de tillahi. Üç ekmeği artı bir tane ayran. Bu da yedi ekmek, on ekmek. Yani bu daha zor bence. Tamamen on yaz. Poşete sığacak mı beyler?
Yedek ne yiyor? Sığmaz ya.
Verin şunu kardeşime. Yesin bakayım.
Yeter yeter. Yeter. Hadi Erol abi. Maşallah maşallah.
Tamam abi. Allah be, hadi manken, haydi manken.
Dur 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 maşallah. Bak Erol baba, tantunici Erol baba.
Hadi babalar, hadi baba. Evet kardeşim bir dakika.
Ha? Çek baba.
Hadi bakalım.
Yedi ekmek de kardeşimiz yiyecek.
Bırak lan.
Maşallah. Ye bakayım.
Kardeşimin adına Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
Yarasın inşallah. Bir de hızlı yiyecekmiş.
İnşallah. Bir de hızlı yiyecekmiş.
Şuna bak be, iştah açıcı be.
Allah'ını seveyim. İnsanın yedikçe yesi geliyor değil mi?
Yiyesi geliyor. Nasıl lezzet.
Değil mi?
Tamam konuşturmuyoruz.
Ayran ver, ayran ver çabuk.
Konuşturmuyoruz.
Bak Allah.
Hızlı içecek.
Kameranın önünü açma.
Tıpkı şey yarışması gibi. Bir de işin ucunda da
Hayvan oğlu hayvan.
Orospu çocuğu yiyor lan.
işin ucunda da bin dolar var beyler.
Evet.
Bin dolar var. Yerse bin dolar alacak.
Hı.
Allah.
Eğer kaybederse başka bir şey
Sakin ol.
Nasıl?
alacak.
Lezzetli mi?
Evet beyler gülmek yok. Sen yemeğini ye. Sen yemeğini ye.
Baba bir şuradan gidin hele. Gülmeyin, çocuğu güldürmeyin.
Ya yeğenim gene
Yarasın kardeşime.
Yedi ekmek.
mideni, mideni
Yo yo dayı.
Bırak karışma yesin.
zorlama yeğenim ya.
Az önce üç ekmeği yedi.
Bu işin şakası olmaz ya.
Kardeşimiz. Limon limon getir.
Az önce üç ekmeği yedi.
Gel yaklaş.
Yavaş ye, acele etme.
Maşallah maşallah.
Üç ekmeği ye. Adam öldürecek miyiz ya?
Erol abimiz de yapıyor ya tantuniyi maşallah. Heh.
Ya acele etme, sana dakikayla vermemişler.
Gerçekten lezzetli görünüyor.
İstersen bir saatte ye.
Ya kendisi istiyor.
Vallahi helal olsun kardeşimin maşallah.
Kardeşim adam. Vallahi adam beyler.
Bin dolar hazırladı mı?
Bin dolar hazır. Yiyemezsen akşam beni.
Yumuşatalım onu. Pamuk gibi olsun mu?
Aynen aynen. Vallahi ama kendine hızlı yeme ki.
Bak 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 oh.
Zorlama. At oraya at baba. Orta yorum getirdi. Şuna bak. Lezzet.
Yedi ekmek.
Resmen lezzet be.
Yedi ekmek Erol Baba tantunici.
Adam. Billahi adam.
Yarışmanın ucunda bin dolar var arkadaşlar.
Aynen.
Diğer kardeşimiz yiyecek.
Yer.
Nasıl? Lezzetli mi? İnsanı yedikçe yesi geliyor değil mi?
Evet, ara sıra kameralara da bak. Ara sıra kameraya da bak.
Ben bunu paylaşmazsam paylaşacağım bunu.
Yarasın, yarasın.
İçinden bile geçeceğim şimdi şöyle bir yiyeceğim.
Bak şimdi nasıl geçiyor.
Vallahi pek
Anlamadım, ağzı kadar. <laughs> Ağzına o kadar büyük ki ekmek gibi.
Maşallah ama sağlam yiyor ha. Hop. Mama.
Abi. <laughs> İlk başta bile yapmadık ya.
Allah'ını seversen.
Oğlum düzgün ne
Konuşturmayın tamam. Tamam yürüyoruz. Yarasın kardeşim be, yarasın be.
Sen çocuğun bin dolarını masaya kat hele.
Aynen bin dolar hazır. Oğlum git çelik kasadan bin dolar çıkarın. Geri kalanları ellemeyin ha.
Nerede o çelik? Hadi diğer kardeşim bin dolar sana bir iPhone on
Oktay
Kaç dakika
dört.
yürün.
oldu?
Şu kasadan bin dolar ver.
Kaç dakika oldu abi?
beş dakika oldu bu video YouTube'luk.
Yok.
Abi isterse yirmi beş dakika olsun.
Hadi hadi sana iPhone on dört alacağız bin dolarla.
Evet.
iPhone on dört orucunda. Ye.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Oğlum o kadar mideni doldurma lan.
İnşallah rahatsızlanmazsın.
Tamam geçerim geçerim.
Hastane he? Tamam, hastane olursa bak karışmam.
Vay be gittim yemek yemez ha.
Ekmek oğlum full ekmek.
Şahitsiniz beyler. Hastane olursa karışmayız.
Böyle
Yürü gel. Aslan diyor.
Ay abi nereye gitti abi uslu?
Haydi gel şuna otur da.
Limon mu baba?
Şuna limon mu sıkıyorsun?
Açıl açıl çek şöyle.
Enerjim veriyorsun, iştah mı açtırıyorsun bilmiyorum.
Maşallah maşallah maşallah.
Şuna bak be.
Allah'ım lezzetli mi?
Ekmek arası ekmek arkadaşlar.
Yapmayan bakayım.
Sonra bizde eleştiri yapmayın ha, demeyin içinde tavuk yok şey.
Evet.
Normal yani o kadar ekmeğin içinde bir şey görünmemesi.
Ham yap bakayım.
Hadi bakalım.
Of bir de tuz.
Telefonu tutun, telefonu tutun. Zarar görmesin. Ham.
Hadi son lokma.
Hadi diyorum.
Daha var, daha var, daha var.
Dayan yiğidim Allah Allah.
Aslan diyar, can diyar.
Aferin sana bir cumhuriyet altın alacağım.
Yar kardeşimiz, onurumuz ve gururumuz. Kardeşimizi tebrik edeceğiz. Herkes onun adına adam diyecek. Ulan Allah var ya.
Bu benim olacak ha.
Ya işte üç ekmek yedi ya. Keşke birden on ekmeği birden yeseydin daha güzel olurdu.
Haydi hadi yardım et.
Sen adamsın.
İnsanın
Abi limon abi.
Yardım
yedikçe yesi geliyor değil mi? Maşallah beş dakikana girdik ya.
Değil mi? Duydu.
beş dakika oldu mu?
yirmi beş tane de limon.
Şöyle gelsin.
Limon. Ayrıyeten yiyemedi mi?
Vallahi.
Limonların parasını da alacağız beyler.
Evet.
Unutmayın.
Az az sıkalım.
Abi dur.
İddiada kaç biber yemiş, kaç limon sıkılmış hepsini parayla.
Hepsini göreceğiz. Tuzla ister misin?
Yavaş yavaş yavaş. Nasıl zorlanma oluyor mu?
Abi oluyor.
Sence yiyebilecek mi, yiyemeyecek mi?
Yerim abi, bunun içinden geçerim.
Vallahi bu çocuk yirmi ekmek gene yer arkadaşlar.
Ay ay.
İddiaya girmeyin arkadaşlar.
Diyar ateş, tek adam.
Biz yandık, siz yanmayın.
Gitti bin dolar.
Biz yandık, siz yanmayın arkadaşlar.
Aslan diyarım.
Ben bunu nasıl bulacağımı biliyorum.
Allah Allah. Bu kadar des bu kadar desteğin içinde, destek verenin içinde bence bu yirmi ekmektir.
Hadi Daltonlar.
Sen ye, geliyorum.
Selamünaleyküm başkan.
Abi ben gidiyorum.
Abi nereye hala abi, hala bunu yiyeyim geliyorum.
Hayır oğlum öyle. Öyle öyle.
Ben gidiyorum oğlum, ben şu tarafa gidiyorum.
Öyle.
Geri geleceğim.
Samet
Hemen hemen otur.
Geri geleceğim.
Otur, ben çağırıyorum.
Beni al abi, ben mahalleye getir.
Lan oğlum ben karşı sokağa gidiyorum.
Sen ye ben ye diyar.
Ben misafir
Allah be.
Adamsın.
O şu şeyi al, limonun kalk şeyini al.
Ha orada.
Onun lezzeti oradaki de.
Aslan aslan.
Hadi.
Hadi as.
Hadi diyar.
Geçmiyor lan.
Lan bir lokma lan. Lan bir lokma kaldı lan.
Nasıl gidiyor diyar?
Of.
Yiyebileceğim onu söyle.
Yiyeceğim.
Yiyecek tamam ye. Ne dedi?
Heh, bir tane.
Kadir abi ne diyordu? <laughs>
Hadi lan. İki lokma.
Küre sabret.
Ulan be.
Sabret, bu savaşı sen
Yiyeceğim.
Bu yemek yarışmalarında var ya beş yüz şiş, şiş yiyip
alacaksın.
Bin dolar mı var?
de yanında bir ayran bir yemek veriyor ya.
Bak bitti oğlum.
Öyle mi oluyor lan bu?
Of. Yok lan, varmış lan hala.
Biter biter o yarası.
Biter lan biter lan. Ömür bitiyor lan, ekmek mi bitmeyecek?
Ama bir şey söyleyeyim, aynı o aman asunun kalın dürümü yok mu? Ben her gün yediğim ondan.
Adam billahi adam.
Adamsın. <laughs>
Abi şey.
Bitiremeyecek bence.
Bak bitireceğim onu.
Geçti bitiremek be.
Vallahi ha. Bakalım bakayım. Ayıp değil, kendisine diyeceğim.
Yemeğe bakalım.
Ama silah gibi çıkmışlar.
Oğlum bunda ne ağız var lan?
Her şeye bakma öyle.
Maşallah beş metre ağız var amına.
Hani paylaşılmadı hala bu.
On ekmek yapacaktım lan, niye yedi yavaş? Üç ekmeği de yedi. Ahmet abi hemen yanına gel.
Ne oldu?
<laughs> Balon oldu bu hepsi o da alır.
Kusma ha.
Buna tavuğu ver yine.
Şşt, tuvalet. Git kusma ha.
Su getir. Ha orada su var, iç.
Sakın öyle bir şey yapma.
Sakın bak, sen mideni şu an çekemezler. Küre hala paylaşılmamış.
Sakın ha.
Bu bu.
Yiyecek.
Sakın ha.
Evet, Daltonlar grubunun Diyar Dalton on ekmeği yiyor kardeşim.
Tekmeyi yersin vallahi öyle bir şey yaparsan.
Oğlum o yarrağı ye, bunu da yer. Ye.
Beş veren lan oğlum, video çekiyoruz lan.
Küfür etme, video çekiyoruz burada.
Tamam ditleriz, yaparız, hallederiz.
Olmaz işte. Hadi
Yersin.
Yiyemez.
Yersin.
Yersin.
Yiyemez.
Yersin.
Yersin.
Ayran içmeseydin keşke.
Ben sana diyorum bak lan iç ananı neyse. İçme oğlum, içme.
Su da içme ha.
İçme, kusacağım bak.
Bir daha yok sabahtan beri.
Öyle bir şey yaparsa Kur'an'a burada saldırıyorlar.
Yiyemez.
Adamsın tek nokta.
Ya ya niye yiyemez?
El abi. Elde yiyemeyecek.
Sen onu ters çevir. Onu ters çevir, altını yak.
Oğlum orada üç lokma var.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak orada üç lokma var yeğenim.
Yavaş yavaş yiyeceğim.
Yar ne diyorsun, yiyebilir mi?
Hayır yavaş yavaş değil, midene bulandırma. At bir lokma dolu.
Yiyebilir misin?
Ben senin.
Yiyebilirsen burada.
Onu sanki Bego'nun ağzına atsak iyi olur. Tek lokmada yer.
Allah'ıma dilim damağım kurudu. Valla ben yiyeceğim şimdi.
Ver ver. Onu ver, tek lokmada yutsun.
Yar istersen zorlama kendini.
<laughs>
Şurada bir akşam yar.
Hadi oğlum.
Baba baba Bekir.
Yo yo bu yemiyor
Kurt
Zorlama kendini.
yemiyor.
Bekir baba.
Abi ya. Lan bir lokmada bitirdim lan ben.
Şöyle Allah Allah.
Aslan ya.
Hayvan ya.
Oğlum daha geçmesene zorlama yani.
Bu bekliyor.
Vallahi helal olsun.
Oğlum var lan.
Yemek de önceden yedi, onu yemez.
Evet, son lokmalar oldukça lezzetli görünüyor.
Helal olsun. Zaten oğlum.
Yemeğin en güzel yerini bırakma sakın. Bin doları düşün.
on dördü düşün.
on dört, on beş daha yükselerde var.
Bin dolara Miami'ye tatile gidersin.
Tat kızlarla gezersin.
İnşallah.
Bak.
Böyle konuşuyor.
Evet, olabilir olabilir. İşte bu be.
He he he.
Son hadi bitti.
Aferin lan sana. Aferin kendini.
Herkes alkışlasın, herkes herkes.
Gerçekten evet, Daltonlar grubunun başrol oyuncusu Yar Dalton, on ekmeği artı dört tane ayran.
Bin dolar.
Bak.
Helal olsun. Bin doları kasadan getirin, bin dolar.
Dur. Dur dur dur.
Hadi ver Erla bin lira.
Ama sakin.